Evet arkadaşlar, ev turuma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimi turlayacağız. Bu evimin girişine hiçbir şey yapmadım. Sade ve şık olsun dedim. Eklersem buraya bir tane koltuk ekleyeceğim. Evime buradan girişimizi yapıyoruz. Girdik. İşte burada bizi böyle bir yer karşılıyor. Burası böyle. Burada işte bir şey var. Küçük şeyler ve burada böyle bir yer var gördüğünüz gibi. İşte çekmecelerimizde de böyle şeyler var. Neyse. Geç, buraya geçelim. Yani burada da böyle ışık var ve bitki var. Mutfağımız böyle. Burada mikrodalga var. Buzdolabımız var. Buzdolabımız dolu kes. Gerçek. Bunlar ne? Neyse boş verin bunları. İşte burada yıkanacak bulaşıklar, sushi muşi var. Evet, devam edelim. Yani burası böyle gördüğünüz gibi. Burada bir tane halı var. Burası da orta yer. Bunları çöpe atmayı unuttum. Boş verin bunları. Buraya doldurmadım bu arada. Ben sade ve şık olsun istiyorum şu yanlar. Sonra salonum böyle. Gördüğünüz gibi. Burayı çok az doldurdum ve arkadaşlar burayı süsleyeceğim ama burayı ne yapacağımı bulamadım. Bu yüzden burayı siz yorumlara yazarsınız. Buraya nasıl bir şey yapabilirim diye. Yorumlarınızı bekliyorum. Hadi şimdi üst kata çıkalım. İşte bak istiyorum. Bu odaları çok yani hiç yapamadım. Güzel yapamadım bu odaları. Hele ki banyom iğrenç oldu. Buraya bakmayın. Burası böyle bir oda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle şeyler var. Bu, bu beşiği nasıl koydum bilmiyorum. Bu ışık yok arkadaşlar. Böyle. Buraya doldurmamışım. Ama şu kıyafetleri buraya dolduralım. Tamam. Burası böyle. Bu buraları doldurmamışım. Nedenini de bilmiyorum. Gördüğünüz gibi banyomu da gördünüz zaten. Çok kötü. Evcil hayvanım var. Burası evcil hayvanımı yıkanma küveti olacak. O yüzden küçük bir küvet ekledim. Çok kötü oldu. Arkadaşlar benim geçeceğim. Gerçek evimi öbür evimi yapacağım. Burası böyle arkadaşlar. Şimdi sıra benim odamda. Yani bunun odasında. Odamı aşırı özenerek yaptım. Nedenini ben de bilmiyorum. Kapa. Kapanır mısın artık? Hı, kapandı. Bu odam böyle gördüğünüz gibi. Böyle. Ve burada kakalı yani boklu ışığımız var. Burada böyle oda temizleyicimiz var. Açık dur. Böyle. Buraları doldurmadım. Ben neden çok boş insan bilmiyorum. Tek buraya doldurmuş. Çok boş bir insanım. Ve bazı çantalarımı bu yüzden üst kata taşıyacağım. Aa, telefonum içinde kalmış.
Arkadaşlar. Doldursun yani ya. Şuraya şimdi koyalım. Kulaklığımız. Kasma kalamam sen gibi çok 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 İşte balkonda yapmadım ve buradaki yeri de nasıl yapacağım onu da bilmiyorum. Yani şöyle ağaçlarla yer var. Buraya açınca böyle bir yer çıkıyor. Açın. Böyle bir yer çıkıyor. Ben buraya ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Oluyor tabletimde böyle şeyler, takmayın. Gördüğünüz gibi buraya ne yapacağımı bilmiyorum. Lütfen bana yardım edin. Hepinizi öptüm. Bye. Bu başanları ne koyabileceğimi de yazmayı unutmayın. Hepinizi öptüm.